Merhaba, bugün sizlere çok dikkat çekici bir araştırmadan bahsedeceğim. Konu şu: İlkokul birinci sınıfta matematikte cinsiyet farkı nasıl ve ne zaman başlıyor? Fransa'da yapılan araştırmada tam iki nokta altı milyon çocuk takip edildi. Çocuklar okula başlamadan hemen önce, dört ay sonra ve bir yıl sonra olmak üzere üç defa test edildiler. Başlangıçta kız ve erkek çocuklar matematikte aynı seviyedeydi. Ama sadece dört ay içinde erkek çocukların lehine bir fark oluşmaya başladı. Birinci sınıfın sonunda bu fark daha da büyüdü. Üstelik fark yaşa, okul türüne, bölgeye ya da aile gelirine e, bağımsız olarak her yerde aynı şekilde ortaya çıktı. Araştırmacılar bu farkın yaşla değil, doğrudan okula başlamakla ilgisi olduğunu gösterdi. E, peki neden böyle oluyor? Araştırmaya göre çocuklar okulda çevrelerinden duydukları kızlar matematikte iyi değildir gibi toplumsal kalıpları çok erken içselleştiriyor. Ayrıca bazı öğretmenler farkında olmadan erkek çocuklara daha fazla matematik e, konusunda ilgi gösterebiliyorlar. Kısacası kız ve erkek çocuklar aslında aynı başlıyor ama okulla birlikte eşitlik bozuluyor. Bu yüzden çözüm olarak şu önerilmiş: okul öncesi dönemde yapılacak doğru eğitim ve yönlendirme çok önemli denmiş.